Arkadaşlar cümleten hayırlı günler, hayırlı pazarlar olsun. Biliyorsunuz koronavirüsü nedeni dolayısıyla Avusturya'nın genelinde olağanüstü hal e, ilan edildi. Bugün de yine e, bakanlıklar açıklamalar yapıldı. Son durumu özetlemek istiyorum. Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam. Herkese hayırlı pazarlar diliyoruz. Yine böyle olağanüstü bir günde bu konularla insanlarımızın karşısında olmak tabii bizi keyif vermiyor ama e, bu da yapılması gerekiyor. Burada e, olan biteni bu ekranlardaki e, vatandaşlarımız en ince ayrıntısına kadar ve en doğru adresten birinci e, ağızdan e, dinleyecekler. İşte biraz önce parlamentoda, yani birkaç saat önce bütün partilerin e, bir araya gelip de karar aldığı parlamentonun önündeyiz şu anda. Yani dışarıdayız, sahadayız. Siyasetçilerle Özden Bey biraz açıklayacak. Ama ben son gelişmeleri özellikle şu dakika itibariyle uçuşla alakalı e, birkaç cümle söylemek istiyorum. E, normalde dün akşam, ya, yani yarın akşam yirmi dörde kadar geçerli olan uçuşlar bugün itibariyle sona eriyor. İnanılmaz bir yoğunluk var. Herkes e, uçmak istiyor. İnternetten bilet alıp da havalimanına e, gelenler, işte orada kaos ortamı oluşturmalarından dolayı e, bugün uçaklardan sonra bir daha Türkiye'ye uçuşlar yok. Ha, çözüm olarak ne öneriyorsunuz diyorsanız, e, bunu çok soruyorlar, çok yazıyorlar. Ya benim işte annem var, babam var, burada kaldılar, emekli gidebilir mi diye. Özellikle üstüne basa basa söylüyoruz. Gidemiyorsunuz efendim. Sadece turistler ve öğrenciler için geçerliydi bu. Bu da zaten son saatler uçuş için, bir daha uçuş yok. Bir dahaki karara kadar. Tabii yarın bir gün devletimiz neler e, e, gibi ne tür kararlar alacağını bilmiyoruz ama şu anda yok. Onu bildirelim. Öğrenci ve turistler için e, geçerli olan bir uçuştu bu. Maalesef biz suistimale açık bir topluluk olduğumuz için inanılmaz bir baskı yaptık. Onu da kaldırdılar. Yani yarınki uçak, uçacak uçuşlar da iptal edildi. Bu baskılardan dolayı diğer vatandaşlarımız mağdur oluyor. Ne yapabiliriz diyorsanız bir cümleyle Budapeşte'den gidebilirsiniz. Başka ülkelerden, yani Atina'dan, Belgrad'dan, Kiev'den, efendim Moskova'dan, İsviçre'den, Zürih'ten aktarma olarak gidebilirsiniz. Yani başka aktarma yollarıyla Türkiye'ye gidebilirsiniz. Başka yolu yok bunun. Bunu da özellikle belirtelim. Rabbim tabii yar ve yardımcımız olsun. Bugün hükümetin e, olağanüstü aldığı kararlar var. İşte sokağa çıkma yasağı e, alan eyaletlerimiz var. Özlem Beyciğim, onları da bir şöyle bir gözden geçirelim ve değerlendirelim ondan sonra.
Onları bir at. Evet, değerlendirmeyi yapacağız arkadaşlar. Ee, öncelikle şu uyarıyı yapmak istiyorum. Avusturya İçişleri Bakanlığı'ndan uyarı geldi. Sosyal medyada sakın ve sakın e, bu korona virüsüyle ilgili ölenlerin sayısını belirtici üç yüz oldu, beş yüz oldu. Bu sayılar böyle bir şeyler yazmayın arkadaşlar, ceza alırsınız. E, çünkü resmi rakamlara...
Bir de çok sert cezalar. Öyle hani ceza böyle basit cümlelerle geçecek değil.
Evet, evet.
Ağır ceza, hapis bile var yani.
Evet, o yüzden o yüzden işin ciddiyetini alalım.
Türkiye gibi değil.
Bakın şimdi Sebastian Kurz Başbakan burada kibarca söyledi. Yani ille de kapılarınızı kilitlemiyoruz ama şu mesajı veriyor. Herkes sorumluluğunu bilsin.
Evlerinizi terk etmeyin diye dün akşam zaten bunun sinyallerini verdi. Şimdi Tirol'da yasak var arkadaşlar. Tirol'da sokağa çıkma yasağı var. Şehri terk etme yasağı var. Tirol'da sadece görevliler ve özel izni olanlar çıkabiliyor. Ama Avusturya genelinde yasak yok. Nasıl yok? Avusturya genelinde şu an kısıtlamalı sokağa çıkış var. Yani Sebastian Kurz Başbakan'ın dün akşam söylemiş olduğu üç madde vardı. Bunlar neydi? Ee, onlardan size bahsedeyim. Ee, mümkün.
Acil durumlarda
Evet, acil durumlarda veya bir başkası insanlara yardım ediyorsanız, koronavirüsüne karşı mücadele etme gruplarında bir yerlerde çalışıyorsanız çıkabilirsiniz. Ve yine e, şey için e, iş, evet, mecburi iş çalışanlar için.
çalışma ortamına gidiyorsanız, evet, özel markette, eczanede, işte devlet dairelerinde çalışıyorsanız, tabii bu bakın Özlem Bey sağ olsun hatırlattı.
Evet. Evet. Yani bu bir tatil değil yani.
Tatil değil, şu anda e, Avusturya hükümeti inanılmaz çalışıyor, inanılmaz karar alıyor. Ekonomik e, sıkıntı yaşayacak işverenlerimiz için de güzel paketler hazırlanıyor. Yine bugün açıklandı ama yarın bir gün daha da açık netleştirecek Wirtschaftskammer ile beraber.
Evet.
Ama e, Tirol'daki e, yasa eğer burada uymazsak Allah korusun burada da aynı sıkıntı gelebilir.
Şimdi hı, buraya da gelin. Evet.
Hükümetin bize uyarılarını dikkate alalım.
Yardım, ve yardımcı olalım arkadaşlar. Bu saatten sonra gerçekten misafir almayın. Misafirliğe gitmeyin. Beş kişiden fazla bir araya gelmeyin diye uyarıyorlar. Bu yasakların anlamı şu: virüsü daha fazla yaymamak için sert önlemler alınmaya başladı. Siz de gördünüz geçen haftadan hafif hafif önlemlerle sert önlemler. Dün kanun buydu, bugün bu. Bunu kabul etmek zorundayız.
Yarın da başka şeyler de olabilir.
Evet, bakın şu arkamızda örnek olarak söyleyeyim.
Hazırlıklı olmak lazım.
Ee, Avusturya'nın en ünlü kafeteryası var. Ee, yasak salı günü başladığı halde bugünden itibaren kapatmış.
Tedbir amaçlı.
Evet.
Yani bu insanların da paraya ihtiyacı var ama ne olur ne olmaz diye bunu yapıyorlar.
Evet.
Bizim söz dinlememiz gerekiyor.
Evet, ayrıca yasa parlamentodan geçti. Uymayanlara gerçekten yüksek miktarda cezalar var. Yine sivil savunma eski askerler polislere salı gününden itibaren park yerlerinin kontrolünde yardımcı olacaklar. Park yerlerinde beş kişiden fazla bulunmasın. Ve çocuklar özellikle artık evde zaman geçirmeye, biraz hayatımızı değiştirmeye dikkat etsinler. Ee, yine evet, bu yasaklar kafe, restoran, her, her şey kas, e,
Yani salıdan itibaren normalde saat üçe, üçten sonra e, kapanacaktı ama alınan, ha, alınan önlemler çerçevesinde artık pazartesi günü açık kalacak.
evet, öne çekildi.
Salıdan itibaren de kafeterya, restoran veyahut da imbis türü gastronomi sektörünün hepsi de kapalı efendim. Yani bunu, bunu da bunu da
Lieferungları da bir belirtelim de.
Evet.
özellikle belirtelim. Tabii Lieferungların şu anda o orada bir açık kapı kaldı. Onu da belki yarın sizlere yine bu ekranlarda daha net, daha açık belirtebiliriz. Çünkü o şu andaki şey, e, yani halka açık olmadığı için o yapılabiliyor.
Yani detay. Detay.
Şu anda Zustellung yapabilirsiniz. Ona bir yasak gelmedi. Ama bunu da biz yarın yine burada hem Avusturya gündemden hem de Viyana Manşet ekranlarında sizlere paylaşacağız bu konuda.
Ama evet, şu andaki mevcut durum e, Viyana'da iki tane korona vakası, e, vakadan hayatını kaybedenler var.
E, sekiz yüz vaka şu anda kontrol altında ve şunu söyleyeyim, sekiz yüz kişi kontrol altında, e, iki tane hayatını kaybeden var. Bu rakamları sakın sosyal medyada biraz önce söyledim. E, lütfen e, yorum yapmayın. E, beş yüzlü bindi saklanıyordu gibi yorumlar yapmayın. Resmi rakamlara inanmak zorundayız. Ve yine e, Avusturya Türk İslam Birliği ATİB e, ilk önlemini alarak camilerde bir sonraki e, açıklamaya kadar e, normalde vakit namazlarını ve kantinlerini de durdurmuş durumda.
Kapandı camiler. Evet.
Kapandı, evet. Yine bir uçuşla ilgili önemli bilgi. Ee, eğer ki yakınlarınız varsa Hollanda, Rusya, Ukrayna ve İngiltere'den ayın on yedisine kadar uçak gelebilecek. Ondan sonra Avusturya kapatıyor arkadaşlar. Evet. Bir de sizin şikayetleriniz var. Tabii ki her şey güllük gülistanlık değil. Dezenfektelerin ne kadar az yapıldığını bizler de biliyoruz. E, dezenfekte olayında çok geri kaldılar maalesef.
Ama şu var, tabii şunu bildirelim. Bakın e, hem Yasin Bey hem Özden Bey olsun, bizler sizlerin en güzel ve en birinci derecedeki e, net haberleri ulaşmasını sağlıyoruz. Sizler için bakın bugün e, pazar günü e, evden çıktık ve buraya geldik ki sizlere daha verimli, daha sağlıklı bilgiler verelim diye.
Sayfalarımızdaki haberler birinci elden sağlam kaynaklar. O yüzden
Kesinlikle yani hem biz resmi makamlarda onaylamadan biz sizlerle bir şey paylaşmıyoruz. Biz bugün yine sizler için buradayız. Zamanımızı ayırdık. Yine biz buradaki parlamento çalışmaları takip ettik. Buradaki görüşmelerimizi yaptık ve sizlerin karşısına çıktık. Efendim sizden ricamız şu, burada felaket tellallığı yapmıyoruz. Yani bunu altını çizerek e, belirtmek istiyorum. Hepimizin sağlığı için, hepimizin geleceği için. Yani biz Avusturya'da yaşıyoruz. Burası bizim devletimiz. Burası bizim ülkemiz. Şu anda yaşadığımız Viyana şehri dünyanın en yaşanılabilir şehri. Tabii hükümetin almış olduğu geç kararlardan dolayı maalesef bu süreci yaşıyoruz. Ama bu dünyanın her tarafında böyle bir gerçek var. Ee, şu anda devlet önümüzdeki salıdan itibaren çok ciddi bir temizlik olacak. Yani e, şunu tanklardan merak ediyorlar. Dün akşamdan beri Viyana'nın çeşitli yerlerine askeri yerleşti. Yani bu şu demektir. Ee, Avusturya hükümeti özellikle sokağa çıkma yasağını kibar bir şekilde yapmak istiyor. Eğer uyarlarsa. Uymazlarsa bu tabii ki her devletin yaptığı gibi radikal bir karar alınması gerekiyor.
yani çarşamba ne olacağını bilemeyiz.
Bak bilemiyoruz. Şunu söyleyelim, korkmayın. Ölümcül bir mevzu değil. Yani çok ciddi bir sıkıntı yok. Karamsar olmayın. Evlerinizi rahat bir şekilde sadece koruma amaçlı, sadece biz büyük bir hastalığın yayılmasını engelleme amaçlı böyle bir çalışma içerisinde hükümet ve buradaki sivil e, savunma e, kurumları, o yüzden çok fazla korkacak bir şey yok efendim. Sakın böyle telaşlanıp vay ne olacağız, nasıl olacağız diye düşünmeyin. Her şey kontrol altında. Biz köklü bir hükümetin, devletin bünyesi çatısı altındayız şu anda. Bundan hiçbir şekilde korkmayın, sıkıntı çekmeyin.
Evet, en çok e, gelen sorulardan e, Yasin'e de geliyor tahmin ediyorum. Bakın e, A M S, Arbeitsamt, Finanzamt, Krankenkasse ile olan çalışmalarınızı, terminlerinizi tamamen yarından itibaren telefonla yapacaksınız veya online, internet üzerinden yapabileceksiniz. Özellikle A M S ve Finanzamt e, gerçekten açıklama e, bu konuda yazdı. E, lütfen e, çalışmalarınızı veya terminleriniz varsa önceden alınmış mutlaka internet üzerinden halletmeye çalışın.
İşverenlerimiz çok sık sorduğu sorular var. Bizim zararlarımız nasıl karşılanacak diye. Ee, çok ciddi bir işveren kitlemiz var burada Viyana çevresinde ve Avusturya'da. Ee, devlet tabii ki sizin bir kısmını zararlarınızı karşılayacak. Onu da dediğimiz gibi bugün açıkladı. Bir kısmını nasıl vereceğini, detaylarımız burada girmiyoruz zaten. Bütün hem e, Viyana manşette hem de Avusturya gündemde hepsi açıklanıyor. Detay detay burada yazıldı. E, fakat üzülmeyin, korkmayın. Bu bizim hepimizin bir süreci. Hepimiz bir olağanüstü halden geçiyoruz.
Yani moralimizi yüksek tutalım.
Moralimizi yüksek tutacağız. Sükunet içerisinde sabırlı olacağız. Temizliğimizi dikkat edeceğiz. Çoluğumuzu çocuğumuzu dikkat edeceğiz. Özellikle büyüklerimiz varsa çocuklarımızı onlardan uzak tutacağız efendim. Hepimiz taşıyıcıyız. Bizlere bir şey olmuyor ama belli bir yaş grubundakilere çok riskli bir süreç bu. O yüzden o insanlarımızı koruyalım. Büyüklerimizi koruyalım. Bunu özellikle dikkat edelim. Yoksa Allah'ın izniyle birkaç haftaya bütün bunlar unutulacak. Belki hafızamızda güzel bir acı bir hatıra olarak da kalacaktır. Hepimiz hepimiz e, sakin olup böyle olayı soğukkanlı davranmamız gerekiyor.
Maalesef. Yani yani işin özü herkes sorumluluğunu bu saatten sonra bilmeli. Virüsün yayılmaması için hepimiz elimizden geleni yapmalıyız. Gerekirse evlerimizden çıkmayalım. Evimizde çocuklarımızla birlikte zaman geçirmeye çalışalım. Mecbur kalmadıkça.
Çok acıdır Özden Bey, Yasin Bey.
Allah Allah yardımcımız olsun diyorum.
Millet Türkiye'ye gidebilir miyiz? Karayolu açık mı?
Evet.
Ya Allah rızası için. Bu olağanüstü bir hal efendim.
Tatil değil.
Türkiye'ye giderseniz kapıda kalırsınız. Girmeye çalışırsanız sizi on dört gün karantina altına alıyor devlet. Uçuş yok. Bunu sormaya gerek yok. Hani sizin başka kanatlardan da Türkiye'ye gitseniz Türkiye Cumhuriyeti yurt dışından gelenler Ankara'ya indiriyor. Ve karantina altına alıyor. Riskli gördüğü ülkelerden gelenlere.
Evet.
Bunu özellikle göz önüne alarak karar verin. Biz tatile çıkmadık. Avusturya keyfiyetten bir tatil planlaması yapmadı. Bu acil bir durumdur.
Acil bir durum.
Bu şu anda hepimiz olağanüstü yaşıyoruz. Olağanüstü bir durumdur. Allah rızası için biraz daha soğukkanlı olup bizleri de fazla e, yormayın diyorum ben çünkü. Çok aşırı derecede olmaması gereken sorularla meşgul ediyorsunuz. Biz sizleri zaten gelişmeler oldukça bildireceğiz. Uçuşlarla alakalı sağ olsun buradaki son alınan e, hükümetin almış olduğu kararlar belli. Sakin davranacağız, söz dinleyeceğiz, sokağa çıkmayacağız. Mümkün mertebe elimizden geldiği kadar.
Evet.
Marketler açık. Korkmayın, sıkıntı yok. Eczaneler açık.
Eczane onlar normal açık.
Yani onda sıkıntı yok. Yani telaşa da gerek yok. Her şey kontrol altında. Sorunumuz yok aslında. Bakmayın, sadece tedbir amaçlı bunlar.
Evet evet arkadaşlar, tedbir amaçlı Viyana manşeti ve Avusturya gündemi takip edin. Gerçekten birinci elden sizlere <coughs> olan yeni haberleri anında iletmeye çalışıyoruz. Instagram'dan takip edin, Facebook'tan takip edin. E, moralimizi yüksek tutalım. E, gerçekten moralinizi bozmayın. Dua edelim. Diğer bir yönünde gerçekten artık dua etmenin de zamanı geldi diye düşünüyorum.
E şimdi Allahsız bir hayat yaşıyoruz mecazi manada.
Allah var efendim. Her şeyi yaratan, bizleri yoktan var eden o. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun. O dilemezse, o istemezse hiçbir şey olmaz. Küçücük virüs bizi psikolojikman etkiliyor.
Evet.
Bu hastalığın en büyük tehlikesi, unutmayın, korkudur, strestir ve topluma verdiğimiz o korku havasıdır. Onu Allah rızası için yapmayalım. Şimdi yarından itibaren sokaklarda polis göreceksiniz sıkı bir şekilde.
Evet.
Kork ha.
Kontrol, yani size nereye gidiyorsunuz diye sorabilirler.
Korkmayın, sorun yok, sıkıntı yok. Sadece devlet kontrol amaçlı. Olayı daha böyle fazla yayılmadan gitmeyin.
Evet.
Yani size diyor ki gitmeyin, acil bir durumunuz varsa işinizi halledin. Ama aç kalmayacaksınız, açıkta kalmayacaksınız.
Gıda e, e, gıda sektöründen de biraz önce bir açıklama gelmişti.
Marketler açık, her şey serbest yani, onda sorun yok.
Unutmadan söyleyeyim. Yani Avusturyalı büyük şirketler olsun, Türk şirketler olsun, şu anda depolarında herhangi bir sorun olmadığını söylüyorlar. Gıdada ve içme suyu kapanır mı, ilaçlanır mı soruları vardı. Dün,
Telekomünikasyon, hiçbir her şey olağan yürüyecek yani. Ha.
yani şu anda her şey yürüyor.
Olağan halinde yürüyor. Yani neyse.
Evet. Ama
Hatta biraz önce inşaatta çalışanlar işe gidecek mi diye bir soru. Efendim olağanüstü bir haldeyiz. İş güç yok. Kimse evden dışarı çıkmayacak. Sadece resmi olarak gidilmesi gereken işte gıdaydı, eczaneci ve devlet e, dairelerinde açık olan müsaade eden devlet daire, o da yarın değişebilir. Yani her an her şey değişebilir.
değişebilir.
Biz bugün şu anda yaptığımız açıklama belki beş saat sonra hükmü kalmayacak. O yüzden devam etmemiz lazım.
Evet, yani hayatımızı değiştireceğiz, alışacağız yani.
Şimdi doğru bir noktaya e, Hüseyin Bey doğru bir noktaya el bastı. Şimdi şu anda biz bu canlı yayını bugünkü son gündemi sizlere aktardık. Ama bir saat sonra veya beş saat sonra herhangi bir şekilde değişirse bunları aktaracağız. Şimdi yaklaşık bir haftadır üç gazeteci arkadaş bir kriz masası oluşturduk. Gece gündüz birlikteyiz, gece gündüz birlikte kontaktayız. Doğru haberleri sizlere sunmak için birinci elden çaba sarf ediyoruz. İnanın günlük belki üç dört saat şu anda uykuyla duruyoruz, ayaktayız. Sizlerden ricam ciddi anlamda sosyal medyada çevre kirliliği, çevre kirliliği yok, e, haber kirliliği var, bilgi
Bilgi.
O da bir çevre kirliliğidir.
kirliliği var.
Yani o beyin
E, en son zaten e, devlet de bir açıklama yaptı. Dediği gibi artık yüksek bir ceza ödemeye de e, mahkum olabilirsiniz. Sizlerden ricam bizlerden ayrılmayın. Bizler çünkü ciddi anlamda bir kriz masası oluşturup konuları veriyoruz.
biz resmi resmi e, makamlardan bir şey almadan, haber almadan, sormadan kesinlikle hem Türkiye Cumhuriyeti Devlet tarafından hem Büyükelçimiz Ozan Bey'in e, kontrol altında hem de Sayın Başkonsolosumuz Asif Bey'in kontrol altında biz bunları zaten
Kontaktayız.
Her yerde kontaktayız.
Türkiye ile alakalı olan konuları sağ olsun yirmi dört saatte Asif Bey de, hatta bugün de üç beş sefer görüştük kendisiyle. Devamlı onlar da sağ olsun olaylara hakimler ve birebir müdahale ediyorlar sağ olsunlar. O yüzden burasıyla alakalı da bir görüp bir arkamızda parlamento burada. Bakın biz buradayız, birinci Viyana'dayız. Birebir birinci derecedeki buradaki muhataplarından biz gerekli bilgileri aldık. Sizlerle zaten medyamızda paylaşıyoruz. O yüzden önümüzdeki saatlerde Yine konular değişebilir, kararlar değişebilir.
Bir de son, sonra katılanlar, bir de sonra katılanlar lütfen bu videoyu baştan izlesin.
Biz yine ekranlarda olacağız.
Çünkü bayağı bir konular vardı. Sonradan katılan arkadaşlarımız
Ve paylaşsınlar ki
Ya şimdi çok özünüze sığınarak bana kızanlara özellikle şuradan şunu diyorum.
var.
Bakın dün Hüseyin Bey'le birebir akşam biz havalimanındaydık. Oradan birebir canlı yayın yaptık. Ondan önce işte belediye binasındayız veya bir başka bir yerde. Ya Allah rızası için ya videoyu tekrar izleyin ya da sadece bizleri takip etmezseniz bile Facebook sayfasında tutun bakanlıklarından tutun en büyük haber ajanslarına kadar var. Aynı soruyu bin kişi sorunca bizim cevaplama şansımız yok. Yani o yüzden dolayı bizlere heh, ondan dolayı diyorum.
dinlemekten üşeniyorlar. Ha, yapmayın lütfen.
Yani gerçekten bizim buna vaktimiz ve fırsatımız yok.
Bir de şunu da, evet bir de şunu ekleyelim. E, zaten biz orada kaynak belirtiyoruz. Ama eğer çok merak ediyorsanız ki tabii ki araştırmanız lazım. Biraz Avusturya medyasını, gündemi takip edin arkadaşlar. Avusturya'nın O R F olsun, diğer medyaları olsun. Oralara da girin. Yani bize kaynak nedir diye sormaktan ziyade biraz da sizler de araştırın. E, orada doğru haberleri bulursunuz.
Şimdi son gelen bir maili size söyleyeyim. Tirol'den Viyana'ya trenle gelebilir miyim?
Evet.
Olur. Yani biz boşuna yapıyoruz. Boşuna ayakta duruyoruz.
Tirol'dan çıkışlar yasak.
Durduruldu.
Sadece oradaki yabancı, başka yerde ikametgahı olanlar çıkacak. Kontrol altında çıkacak. Ama onun haricindeki Tirol'da yerleşik olanların hiçbirinin Tirol eyaletinden çıkma gibi böyle bir lüksü yok. Bu sabırlı olalım. Bu birkaç hafta içinde hepsi geçecek. Soğukkanlı olalım. Türkiye uçuşlar son açan arkadaşlar için de söylüyorum. Bugün son uçuşlar iptal oluyor. Bir daha uçuşlar olmayacak. İşte buranın Avusturya'nın almış olduğu kararlarımızı sıkı sıkı tutalım. Soğukkanlı olalım. Telaşa kapılmayalım. Allahu Teala mutlaka bunun da bir şifasını, yolunu, yordamını bizlere verecektir.
Amin.
Dua edelim. Şu anda en büyük, en güçlü bize ayak tutacak duadır, maneviyattır efendim. Allahu Teala hepimizi hem Avusturya'daki toplumu, hem Türk milletini, hem tüm İslam ve dünya toplumunu bu musibetten en kısa zamanda kurtarmasını diliyoruz, dua ediyoruz.
İnşallah. Amin.
Rabbim yar ve yardımcımız olsun efendim.
Amin. Allah korusun diyoruz cümlemizi.
Peki arkadaşlar, bizler dediğimiz gibi şu anda son gelişmeleri sizlere canlı yayın aktardık. Olur da herhangi bir şekilde hızlı bir gelişme olursa, olmadı tekrar bir canlı yayına bunu bir e, hasbihal şeklinde sizlerle gene paylaşacağız ama tekrar ediyorum.
Kesinlikle.
Haber kirliliği çok fazla, bizlerden ayrılmayın, sizlerden rica ediyorum. Birinci elden direkt kriz masası oluşturduk. Biz üç gazeteci arkadaş en küçük gelişmeleri sizlerle aktaracağız.
Elimizden geldiği kadar en son haberlere ulaştıracağız. Herkese hayırlı pazarlar diyoruz efendim.
Peki, çok teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun.
Evet, şöyle biraz geçelim arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.